Asist Analiz ekranlarından herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi yine Erdal Hoş'la beraberiz ve Trabzonspor'da yaşanan tüm gelişmeleri konuşacağız. Ama öncesinde Erdal abi hoş geldin.
Merhaba, İyiyim Serhat'cığım, sen nasılsın?
Nasılsın?
Çok şükür.
Ben de iyiyim abi, teşekkür ederim. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri konuşacağız dedim ama milli arada olduğumuzu da söyleyelim.
Gelişme yok.
Çok da fazla gelişme olmadığını ama biraz da taraftarın sesine kulak verelim istedim. Taraftarın yaptığı bir önceki yayınımıza, videomuzun altına yaptığı yorumları biraz ele alalım istedim ki zaten sen de bahsetmiştin. Taraftarın yaptığı yorumları okuyorum.
Ben okuyorum zaten.
Evet.
Twitter'da da okuyorum. Her yerde okuyorum. Ben yazmıyorum ama okuyorum.
Evet.
Eskiden çok yazardım. Sabahlara kadar yazardım. Tek tek cevap.
Şimdi yazmama sebebin ne?
O bitmiyor. Bu sefer şey gibi anlaşılıyor. Hani onun umursadı, ötekini umursamadı. Ben her yazanın insan olduğunu önemsiyorum yani.
Ha, okey.
Tek tek cevap ama bitmiyor yani. Ve cevap bitmiyor ki, yazdım bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Herkesle birebir gerçekten yetmiyorum yani.
Aldığımız yorumlar var. Şimdi sırasıyla onlara bakacağız. Hatırlatmasını da yapalım. Bundan sonraki yayınlarımızda da yine sizlerin yaptığı yorumlardan 2 tane, 3 tane de olsa yine yaptığımız yorumların son bölümüne o sizin yorumlarınızı da ele alarak bir değerlendirme.
Olur. En ilginç olduğunu, en ilginç olanı alalım.
Evet. Çok da uzun olmayan bazı birkaç yorumu ele alabiliriz. Erdal abi nasıl olacak bu işler? Ülke de iyi durumda değil. Tek tutkumuz Trabzonspor'da. Umudun var mı gerçekten?
Ben üniversiteyi 94'te bitirdim. O zaman da siz şu anda ne hissediyorsanız öyleydi ülke. Değişmiyor. Öyle şeyler çok kafa takmayın ya bence yani. 94'te mezun olduğumda meşhur 94 Nisan krizi vardı yani. Ümidim var tabii ya. İnsan yaşıyorsa ümidi var yani. Trabzonspor'dan da, ülkeden de, hayattan da. Ama dünyanın genel olarak bir anlam boşluğuna düştüğünü dair düşüncelerim var. Yani hava, atmosfer, hani biraz okuduysanız, şey yaptıysanız çok gerçekten 2. Dünya Savaşı önceki dünyanın kaygısızlığı, anlamsızlığı hali var. Bu sadece Filistin meselesiyle falan ilgili değil. Yani en kötüsü de başka türlü yaşamanın mümkün olmadığına inandırıldık hepimiz. Benim çocuklarım daha çok inandırıldı. Halbuki daha iyi, daha çok paylaşarak yaşayabiliriz ve dünya çok güzel bir yer olur. Sanki o ihtimal tamamen ortadan kalkmış ve işte herkesin daha daha çok üretmek, daha çok kazanmak, daha çok üretmek dışında bir çıkar yol yokmuş gibi davranılıyor. Buna aykırı bir soluk kalmadı dünyada. O benim çok canımı sıkıyor. Ama ben böyle süreceğini düşünmüyorum. İnşallah sürmez.
Umarız ki bundan sonraki dönemlerde de umutlu bir hayat sürdürebiliriz diyelim. Murat Eroğlu'nun yorumu var. Şu Bardi'yi oynatmak futbola ve futbolcuya ihanettir. 11 açıklandığında ismini kadroda görünce tansiyon hapımı alarak tedbirimi alıyorum.
Ben tansiyon hapı kullanıyorum ama Murat onu sık sık öyle saatini değiştirmemek lazım. Yani aynı saatte almak lazım. Sevgili Doktor Murat Turfan doktorum.
O konuda uyardı yani kafana göre saatlerde alma, <laughs> aynı saatte alacaksın tansiyon hapını diye.
Peki Bardi'yi izlerken sen tansiyon hapını kullanıyor musun?
Yolu açık olsun. Ya seneye izlemeyeceğiz inşallah artık yani.
<laughs> Belki de devre arasına.
İnşallah.
Belki de.
İnşallah.
Erdal Bey, gidecekleri görmek istemediklerimize Hüseyin Türkmen ve Serkan Asan'ı da ekleyelim lütfen.
Hüseyin geçen sene Kasımpaşa maçında mı sakatlanmıştı Rizespor. Mesela iyiydi mesela o maçta yani hani ama fiilen zaten yoklar ki onlar. Serkan da Hüseyin yok şu anda. Dolayısıyla gidecek gözüyle bakmanın anlamı yok. Yoklar zaten.
Ama yani sonuçta sözleşmeli futbolcular olduğu için
Bir daha sözleşme olmaz onlarla. Ama dediğim gibi yani Hüseyin geçen seneki sanki toparlansaydı işe yarayabilirdi.
o istikrarı yakalayabilmek lazım açıkçası. Erdal Hocam, Lundstram ve Umut Güneş konusunda katılmıyorum. Hele ki Umut Güneş gerçekten U19'da ilk 11 oynayan birinden daha fazla bir şey katamaz. Oyuna girdikten sonra hiçbir ışık vermez mi bir futbolcu? Sen aslında ışık verdiğini söylemiştin.
Durduğu yer bence doğru yer. Bir orta saha oyuncusu olarak nerede duracağını biliyor. Fiziksel olarak bir de özgüven problemi var. Ama ben bir genç olarak Bardi'den çok Umut'u görmek isterim.
Tabii yani Trabzonspor'un geleceğine dair bir kazanç.
Ha kiralık giderse üzülmem. Ben kiralık gidebilir Umut ama ben öyle futbolcu değil noktasında değilim. Ya Bardi için de değilim de Bardi'den beklentilerimizle alakası yok yani.
Bu arada gidecekse de herhangi bir yere gitmemesi lazım.
Oynar.
Gelişimini sağlayabileceği.
Umut Trabzonspor dışında yani dört büyükler dışında her takımda süre bulur.
Tabii geçen sene Fenerbahçe'de Sivasspor'a Bartu'yu yolladı. Banko ilk 11 çıktı.
Süre bulur. Ya Umut nereye gitse süre alır.
O yüzden Umut da mesela şu an Sivasspor'un mesela.
Hüseyin de gittiği zaman süre alır mesela.
Muhakkak.
Serkan için aynı şey emin değilim.
Zaten Pendik'te çok bir etki gösteremedi Serkan.
Yok, göstermem.
Bir sonraki yoruma baktığımızda Serkan Yılmaz bu kadar sakatlığın sebebi sezon öncesi takımın yatmış olması ve Şenol Güneş'in açığı kapatmak için yoğun çalıştırması olabilir mi?
Bu konularda cümle kurmak için konuya hakim olmak lazım. Dünyada da bu sakatlık meseleleri çok tartışılıyor. Bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum. Yani bildiğim bir konu değil, uzmanlık sahibi olduğum bir konu değil.
Bir de hangi hocanın hangi fizyoterapistle çalıştığı bile çok önemli.
Önemli, doğru. Doğru.
Bir dönem Galatasaray'daki Scott Piri'nin etkisi çok fazlaydı. Galatasaray o dönemde fiziksel ve kondisyon açıdan çok üst seviyeye çıkmıştı.
Yani bu konu hani benim değerlendirebileceğim bir konu değil.
Yani şu an yapılacak yorum bence çok yüzeysel kalır.
Yüzeysel olur.
Hem burada Şenol Hoca'nın fizyo ekibini hem Şenol Hoca'nın etkisini görebilmek için biraz zaman vermek ve detaylı bir yorum yapmak lazım. Bu sezon için yapılanma sezonu diyelim ama geçen yıl gibi hayal satmasınlar bize. Poyraz Efe dururken Pepe oynadı. Arif'e, Ali Şahin'e şans gelmedi. Şenol Hoca dokunmak istiyorsa böyle dokunsun. Sonuna kadar destekleriz.
Arif'e şans geldi bence yani. Hani Arif epey süre aldı diye düşünüyorum.
Az da olsa evet.
Poyraz Efe konusunda geçen sene katılabilirim ama bu sene de süre aldı. Aldığı süreleri çok verimli kullandı mı? Çok öyle düşünmüyorum doğrusunu istersen.
Hayal satma konusunda hani hayal satma ifadesi bilmem çok da öyle demeyelim. Ben o şeyi kullanmazdım, o kelimeyi.
Bakalım sezon bize neler gösterecek. Hem Arif olsun, hem Ali Şahin, hem Poyraz ne kadar süre alacak hep beraber göreceğiz. Bize her yer Trabzon nickname'li arkadaşımızın paylaşımı ise bu takıma seneye bir 15 transfer daha gelir. Bu takım dikiş tutmaz. Ligde kalsa yeter bu sezon. Seneye de ümit yok. Ertuğrul Doğan bu işi bilmiyor. Sadece para koymakla olmaz bu iş. Öyle olsa Ali Koç yapardı.
İsmi ne acaba arkadaşının?
Düzenli olarak yorum yapan arkadaşlarımızdan birisi.
Ahmet Ağaoğlu konusu, Ahmet Ağaoğlu başkan için ne der mesela?
Orada da bir transfer obezliği olmuştu.
Yok yani yani anlık böyle bu kadar keskin yorumlar ne bileyim çok sert yani. Hani evet, başkanın çok hataları var bence de, çok stratejik hataları var saha içi konusunda.
Hı.
Ama ne bileyim işte şampiyon başkan dediğimiz Ahmet Ağaoğlu'nun da Eddie Newton'la başladığı seneyi bir hatırlayalım mı?
Sezonu tamamlayamadın zaten.
Hafızayı beşer nisyan ile malüldür. Hep unutuyoruz.
Mansur Derin de demiş ki Trabzonspor çok uzun zamandır takım olarak atletizmini kaybetti. Rakip takımı 10 metre geri koşturacak bir tane adam yok. Norveç takımlarının yaptığı gibi Fransa ve Belçika pazarına girip genç ve Afrika kökenli transferleri yapmalı artık.
Yani atletizm konusunda katılıyorum şu anda. Göztepe atletik bir takım mesela. Atletizmin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Katılıyorum. Ben de.
Ki Avrupa futbolunun etkili takımları hep buna yöneldi artık.
Epey bir süredir atletizm. Evet, ben epey bir süredir. Ha inşallah 5 sene sonra öyle olmayacak yani. İşte Arda gibi oyuncuları daha çok methedeceğiz. Yeter de atletizm bu nedir lan?
Mesela geçmiş yıllarda Alex gibi 10 numara kalmadı abi, görüyorsun mesela.
Kalacak abi, olacak gene inşallah. Bu ne ya? Bu ne ya?
Onu mu istiyorsun? <laughs> Futbolun tadı tuzu onlar. Ya da şeye döndü iş ya. Olimpiyatlara döndü değil mi?
Yani bu ne abi? Kim çok koşuyorsa.
<laughs> Doğru. Musa Eryiğit de Erdal abi lütfen scout ekibine bir değinsene. Senelerdir kimler geldi gitti. Hiç mi izlenmiyor bunlar? Burada neden kimse sorumluluk almıyor? Ve bu kötü transferlerden sorumlu olanlar neden hala kulüpte görevli? Anlamıyorum gerçekten. Mesela İhsan Derelioğlu senelerdir bu takımda scout ekibindeydi. Ne yaptığını kimse bilmiyor. Lütfen iki cümle bunun hakkında söyle.
Ya bu scout işi öyle çok kolay bir şey değil. Bir, iki, sizin konumunuzu belirlemek gerekiyor. İki, scout yoluyla yaptığınız transferlerin zamana ihtiyacı var diye düşünüyorum. Mesela şöyle söyleyelim. Oosterwolde Fenerbahçe'ye ilk geldiği sene nasıldı? Ertesi sene nasıldı? Böyle bakmak lazım bence. Ya da Sacha Boey Fenerbahçe'ye geldiği ilk sene nasıldı? Ertesi sene nasıldı? Takımdaki tüm transferleri aynı kefeye koymak doğru değil. Ama bir scout transferi olan transferlerin zamana ihtiyacı var diye düşünüyorum. Kim onlar? İşte Mendy, Cham, Cihan, Draguş zaten gözümüzün önündeydi. Draguş. Başka kim var? Sağbek, Malerinho. Başka kim var?
Batagov.
Batagov.
Hani bu saydığım isimler şu ifadeleri hak ediyor mu çok emin değilim. Tam tersi bence o yolu devam ettirmemiz lazım.
Yani belki isyanında şu konuda haklı olabilir abi.
Ya takım iyi olmayınca her şeye isyan ediyorsun abi.
Tabii canım, muhakkak.
Çok normal yani. Her şey batıyor yani.
Hayatta da abi ayağına taş takılsa hayata isyan ediyorsun zaten.
Tabii.
Bu arada Bafetimbi Gomis Galatasaray'a scout ekibinin önerisiyle transfer olduğunu biliyor muydun?
Çok normal yani. Hadi canım.
Vallahi.
Ha o şey olarak yani.
Yani bazen scouting'in böyle dokunuşları da oluyor.
Ha o var doğru.
Acaba isyanı bu yönden de olabilir mi mesela?
O kadar yetkileri olduğunu zannetmiyorum. Yani o düzeydeki transferlere müdahale olabildiklerini zannetmiyorum. Olsalardı bazı oyuncular olmazdı. Olabilselerdi olmazdı bence.
Merkezi pozisyondaki olan futbolculara
Ya öyle futbolculara yani mesela Ozan sorulmamıştır. Okay sorulmamıştır. Zannetmiyorum yani hani onlar bayağı şey ya da Nwakaeme sorulmamıştır. Lundstram sorulmamıştır gibi.
anlayabiliyorum demek istediğini. Bir sonraki yoruma geçiş yapalım. Anlamadığımız Okay'ın yanında Mendy yok. Mendy ile Okay daha iyi oynuyor. 2 kere 2 4 eder.
Bilmiyorum.
Göreceli bir yorum elbette. Yani bununla alakalı detaylı bir yorum.
Ama yani Okay Mendy bir gün göreceğiz herhalde inşallah.
Muhakkak.
Ama şeyden emin değilim ya. Mendy gerçek bir 8 mi ondan da emin değiliz arkadaşlar ya. Dolayısıyla hani Mendy 6 belki Okay'da Lundstram'da yok gibi bir şey mi daha doğru bilmiyorum. Yani hala kafamız karışık. Asıl sorun bu zaten.
Ama bir şekilde orta alanda oynaması lazım. Stoperde değil.
Evet ama o zaman işte yani Okay Mendy olunca gerçekten 1-6 1-8 mi olarak düşünüyoruz? Ya da o zaman 2-6 ile oynuyorsun.
Birinden vazgeçeceksen
İdeal olanı bulduğumuz maç henüz tam olarak yani bir anda evet bu mu diyoruz, sonra 15 dakika sonra hayır bu değil diyoruz. Onu biraz daha zaman gelecek, geçecek öyle görünüyor.
ben sana söyleyeyim. Taş kuşa Fenerbahçe maçına çarpar.
Yok ondan önce çarpması lazım. Çok zor maçlar var.
<laughs> Ve Fenerbahçe maçında denk gelebilir o iyi oyun beklentinin karşılığı diye düşünüyorum.
Zor maçlar var.
Draguş'a çok yükleniyor taraftar. Bu adam boş adam değil. Bekleyin, sabredin. Dünya Kupası'nda gördük kalitesini. Maç skoruna baktığımda Draguş başta geliyor ama nedense hep ıslıklanıyor. Böyle yaptıkça adam daha da kötüye gidiyor.
Katılıyorum yani bu düzeydeki bu tip oyuncuların zamana ihtiyacı olan oyuncuların ıslıklanması konusunda %100 katılıyorum.
Ki uluslararası bir oyuncu. Milli takımında forma giyen.
Ama o ıslıklar Draguş'a değil aslında yani onu anlatmak lazım. İşte orada doğru yani o ıslıklar insanlar olan bitene genel olarak ıslıkları yani.
Değil mi? Zor bir camia. Bunu kabul etmek lazım Trabzonspor camiasının. O kadar dedik, Trezeguet kendi başına pozisyona girebilen tek kanat oyuncusu diye, gol kaçırıyor diye taraftar taktı kafaya ama şu an çok lazım.
Ya varlığı da yokluğu da Sezen Aksu şarkısı gibi Trezeguet yani.
<laughs> Doğru.
Ama yani mevcut sol kanat oyuncularından evet daha iyi.
Yani gidecekse Orsic gitseydi mesela.
Kesinlikle. Ama öyle mi diyordu sosyal medya? Öyle demiyordu değil mi?
Evet. 2019 yılında Trabzonspor bayramlaşma töreninde Erdal abiyle karşılaşmıştık. Ayaküstü ilk kez gördüğü bir çocuğa üniversiteyi nerede okumak istiyorsun demişti direkt. Görebileceğiniz en cana yakın soyadı gibi hoş insanlardan biri. Kocaeli'nde yaşıyorum. Bir müsaitliğinde Trabzonlar Derneği'nde sohbet etmek çok isterim.
Bu haftaki maçı orada izleyebilirim.
Soru cevapta yani direkt olarak senden böyle bir talep olunca iletmek istedim sana.
Ya bu haftaki maçı orada izleyebilirim.
Güzel, keyifli olur. Hem de Kaan arkadaşımız sosyal medyadan da
Yazsın bana ayrıca ya. Ben hani bana yazılan her şeye cevap vermeye çalışıyorum şey olarak yani DM ya da işte WhatsApp'tan şuradan buradan cevap vermeye çalışıyorum.
Twitter'dan ya da Instagram'dan, sosyal medyadan Erdal abiye ulaşmayı unutmasınlar diyelim. Yorumlar bu şekildeydi abi. Gelen yorumlar. Her hafta dediğim gibi bu şekilde yorumları almaya devam edeceğiz.
Alacağız. Tamam.
İnteraktif bir yayın yapmaya devam edeceğiz. O yüzden yazacağınız yorumlar çok kıymetli. Şunu da hatırlatmasını yapayım. Bazılarınızın yorumları çok uzun oluyor. Yani onları okumam 2 dakikayı bulur. Bir de cevap vermesi derken çok uzun olabilir. Yine uzun yorumlarınızı yapın ama bir de ayrı bir şekilde ifade etmek istediğiniz konuyu daha kısa, daha özetler bir şekilde ayrı bir şekilde de bizlere yazabilirsin. Kapatmadan önce bir Başakşehir maçına da birkaç kelam etmeni isterim.
Zor maç. Ne diyeceğiz bilmiyoruz.
Çok ya çok çok zor.
Hangi 11 ile çıkılacak bilmiyoruz. Kim nasıl dönecek bilmiyoruz. Zor maç yani.
Milli ara gelince de bir kopuyoruz zaten. Milli aradan dönüşte.
Yani o en çok Trabzonspor, Galatasaray, Beşiktaş nispeten Fenerbahçe. Üçünü çok zorluyor yani. Üçü çok veriyor çünkü.
Değil mi? Yani
Samsunspor kaç oyuncu milli vermiştik?
iki oyuncu falan.
Şimdi hazır Fenerbahçe maçına yani Samsunspor.
Ya evet. Ya çalışamıyorlar. Aslında şey gibi diyoruz.
Ha yani kadro kalitesi falan düşününce bu denge iyi oluyor. Adalet böyle sağlanıyor.
Bakalım Trabzonspor'a iyi mi gelecek, kötü mü gelecek? Başakşehir maçı sonrasında da abi yine burada oturup konuşacağız.
İnşallah iyi olur.
Değerlendirmelerimizi yapacağız.
Zor maç.
Muhakkak. Yani bir puanla kimse itiraz etmez gibi duruyor ama çok ihtiyaç var 3 puana.
Çok ihtiyaç var evet.
Bir puana da çok itiraz edilebilecek bir noktada değil.
Çok lazım.
O zaman yavaştan kapatalım abi. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Başakşehir maçı sonrasında yine burada olacağız. Desteklerinizi bekliyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, dediğimiz gibi interaktif bir yayın içinde yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın diyelim. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.